FreeHand, InDesign ve Illustrator'da çalışmada kullanılan bir rengi diğer renklerle nasıl değiştireceğiz? Bu dersimizde bunu göstereceğim. FreeHand programında renklerimizi Color, Name all Colors olarak listeledik. Bu listeleme aşamasından sonra çalışmada kullanılan bir rengi nasıl değiştirebiliriz? Üzerine çift kliklediğimiz zaman pencerede bu rengin adını görüyoruz. Bu çalıştığımız bir rengi diğer kullandığımız rengin üzerine attığımız zaman her yerde bu değişiklik gerçekleşir. Ya da bir rengi yine aynı panelden üzerine bıraktığımız zaman da bu değişiklik gerçekleşir. Ya da kullandığımız bir rengi bakınız istediğimiz bir renkle değiştirebiliriz. Replace. Yine panelden bir renk seçiyorum ve bu panelde bu rengi değiştirebiliyorum. Yine var olan bir rengi Find and Replace penceresinde değiştirmek istediğim rengi seçiyorum. Seçtiğim bu rengi çalışmada var olan yine belirgin başka bir renkle değişikliği gerçekleştiriyorum. Renkte uygulama olarak tam doğru rengi seçelim. Değiştirme rengi olarak ismini verdim ki rahat bulalım. Evet. Değiştirme rengi. Evet. Bu şekilde renklerimizi FreeHand'de değiştirebiliyoruz. Bunu Illustrator'da nasıl yapıyoruz? Bunu paylaşalım. Burada ilk önce renklerimiz gördüğünüz gibi Swatches panelinde yok. Buradaki renklerimiz standart Illustrator renkleri. Şimdi bu iş e, Swatches paneline dokunmadan buradaki renkleri seçip Recolor Artwork panelini açıyorum. Recolor Artwork panelinde renklerimizi bakın koyulaştırma, açma özelliklerini kullanabildiğim gibi sabit bir rengi istediğim yönde değiştirebiliyorum. Yine yeşil bir rengi alıp burada istediğim bir rengi C M Y K değerleriyle ya da diğer farklı bir renkle değiştirmek mümkün. Yine burada belirgin olan bir rengi Assign bölümüne bakıyorum. Hangi renk hangi rengi değiştiğini görmem mümkün. Şimdi burada yeşil renkler değişti. Renk bu. Çift klikliyorum. Color Swatches panelinden yeşil rengi kırmızıya değiştiriyorum. Yani bunlar yeşil renkti. Ve bu şekilde hızlı bir renk değişimi gerçekleştirebiliriz. Swatches panelinden rengimizi Add Used Color olarak buraya ekledik. Renklerimizin hepsi burada bulunmaktadır. Bunlar global renklerdir. Bunlar üçü global olmayan renktir. Global olmayan bir renkti, bunu seçtim. Global renk nedir? Bir renk oluştururken buradaki global seçeneğin işaretli olmamasıdır.
Ve buradaki üç rengi de seçip bunları da global bir renkten değişikliği yaptım. Şimdi kırmızı üzerine çift kliklediğim zaman preview açık. Renk değiştirdiğim zaman buradaki renkler değişmez. Sarının kullanıldığı renge gelelim. Üzerine çift klikliyorum. Preview açık. Ve gördüğünüz gibi rengi değiştirdiğim an bu değişim gerçekleşiyor. Burada bir rengi bir renk üstüne bırakabiliriz ama tek bir şart, klavyeden alt tuşuna basmamız gerekir. Ancak bu durumda bir rengi bir renk üstüne değiştirmek mümkündür. Ardından e, InDesign programına geliyorum ve InDesign'de bunları nasıl yaptığımıza bakalım. InDesign'deki işlemler FreeHand'e daha çok benzemektedir. Buradaki yeşil rengi bakalım. Üzerine çift klikliyorum. Preview açık ve renk değişikliği gerçekleşiyor. InDesign programında global seçeneği ve benzeri bir seçenek yoktur. Bu değişiklik gerçekleşti. Bir rengi bir renk üstüne hiçbir tuşa basmadan bırakabilirsiniz. Yine bir renk seçelim. Buradaki sarıları seçiyorum. Bakın burada iki tane sarı var. Her ikisini seçtim ve burada Merge Swatches yaptım. Gördüğünüz gibi renk değişti. Bir de lacivert seçelim. Yine Merge Swatches yapalım. Üstteki renk her zaman için belirleyicidir. Ve diğer bir işlem için Find Change bölümüne geliyorum. Find Change bölümünde rengimizi seçiyoruz, bulacağımız rengi ve hangi renkle değiştireceğimizi belirliyoruz. Maviyle. Ve Change All diyoruz. yedi tane bulmuş ve değiştirmiş. Ve bu şekilde programlar arasındaki bu değişimi sağlayabiliriz.